Selam canlar. Oynatanlar kanalının güzel izleyicileri. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Gençler, ben Burak.
Ben de Tercan.
Bugün efsane bir bölümle gene sizin karşınızdayız. Lezzetli, çıtır, harika, ne istesen var olan bir bölüm yani bu arkadaşlar. Şimdi gene bugün kemik kıran Darius'la, benim zaten sevmiş olduğum Tercan'ın da gene aynı şekilde, değil mi Tercan?
Evet, ben çok seviyorum Darius'u.
Darius sevmiş olduğumuz bir şampiyon, sevmiş olduğumuz bir karakter. Tekrardan oynayalım. Darius üzerinde yoğunlaşıp Darius üzerinde güzel oyunlar çıkartmaya çalışmayı istiyoruz. Bakalım soloya geçtik şimdi Darius'la. Efsane bir bölümle bakalım karşı karşıya olacağız. Kim gelecek karşımıza? Kim gelebilir? Tristana gelebilir. Oğlum çok acayip bir karakter. Her şey olabilir. Şuradan şimdi alalım. Az önce şimdi faremi değiştirdim bu arada. Bir önceki oyunda
Arkadaşlar kendisi söyleyemiyor, ben söyleyeyim. Bir önceki oyunda fareyi kırdı.
ne yapayım ya, ne yapayım? İyi yapamamışlar.
Ne yapayım değil, öldü. Öldükten sonra fareyi vurdu, kırıldı.
Tercan tamam. Tercan tamam. Her şeyi de anlatma. Tercan tamam. Bu fareye biraz alışmam gerekecek. Çok hızlı. Heh, bu arada bir tane Tristana sapladı. Ama sen dur Tristian'ım. Tristana sen dur canım. İnşallah iyi oynayamıyordur Tercan ya. <laughs> Rezil olmayalım ondan sonra. Ama iyi, fare biraz daha iyi oldu. Eskisi gibi değil de farklı oldu. Bakayım. Ya neyse. Tamam neyse. Bak bak gene geliyor. Bir tane daha sapladı. Adam uzakça arkadaş. Yapacak bir şey yok. Ama başaramayacağımız bir iş değil. Her zaman söylüyorum zaten, biliyorsunuz. Kule altı takılmayı severim. Kule altı takılırken kendisini güzel bir şekilde alacağız. Öldüreceğiz. Hah geliyor, bak bak bak. Bak bana vuruyor. Bak bana vuruyor bak. Sen dur oğlum, sen dur. Sen dur. Senin önüne geçeceğim ben. Sen bekle. Sen dur. Ecelin geldi oğlum, ecelin geldi. Rahat ol. Rahat ol.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Rahat ol sen. Bir tane vurayım. Hadi. Oldu oldu. Aha kaç la, minyonlarıma gelmesin. Ne oluyorsa bana olsun kardeşim. Ya bu adam biraz sıkıntıya soktu bizi ama olsun. Çözeceğim çözeceğim. Bir iki olayım. Hadi bir iki ol. Tamam güzel. Şimdi şuna bir tane. Şimdi bir tane daha vuracak belli. Baya baya öldürdü la beni adam. Tamam baya baya öldük. Güzel. Güzel güzel. Baya baya öldük. Bir tane de vuramadık. Çok iyi. Valla ben %90 öleceğim yani. Birazdan öleceğim. Bekliyorum bekliyorum. Birazdan öleceğim evet. 3 olursam sevinirim. Tamam güzel. Şimdi. Ya ben hiç yalnız vuramıyorum ya. Vallahi hiç vuramıyorum.
Hah, şimdi o daha korktu. O daha korktu, gelemez. Şimdi bir E daha gelirse, bir E daha gelmesiyle birlikte onu ben alırım. Sadece 5 saniye. Sadece 5. Aha tamam. Şimdi minyon kesmem gerekiyor. Ha. Hadi bir daha. Onu da verin lan bana. Yeah, yeah. Bu da sana ders olsun. Bu da sana ders olsun bebeğim. Neyimiz var neyimiz yok attık ya ama. Yani ateşi tutuşturu atmayabilirdik. Attık. Ben de base atayım. Hiç minyon kesemedim. Yakınlarda minyon var mı? Neyse o gelene kadar 2 minyon keselim. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü minyonda çok geri kaldık. Minyonda çok geri kaldık. Aa, o minyonu alaydık iyi. Büyük minyonlar önemli abi. Büyük minyonlar önemli. Tamam şimdi ben gidiyorum. Bak geldi. Şapşık geldi. Ben bir gideyim. Bir item alayım. İtem çıkayım. Tamam, omurga kıran iyidir. Omurga kıran alıp onun omurgasını kıracağım. Omurgasını kıracağım. Bak yine arkadaşlar aşağıda küfürleşmeler başladı. Hiç sevmediğim şeyler. Takım içinde insanlar birbirine çok küfrediyor. Bu arada minyonda çok geri kaldık. Yapma ya, yapma ya. Canını yediğim, yapma ya. Vur lan, vur artık. Senden mi korkacağım? Bunları alabilirsek bir minyon almam lazım abi acilinden. SS verelim. Yok benim adam. Aha geldi. Minyonlardan uzak. Oo, ultim geldi. Aha ulti flash'ını aldık. Flash'ını aldık, güzel. Flash'ını aldık. Aa, bizim de gank atmış bize. Gel gel. Gel seni harbi keseceğim. E mi bekle? E mi bekle? E mi bekle? E sadece E'yi bekle. Aha bekledi. Tamam, kötü oynadık. Ama benden kaçmaz. Aha gel. Tüh be, onu da kaçırdık. Onu da kaçırdık. Onu da kaçırdık ne yazık ki. Neyse, asist aldım abi, asist. Ben gene bu adamı kesmeye keserim de.
Azıcık gelsin tutuştur ulti.
Azıcık gelmesi lazım ama. Hadi hadi, güzel güzel güzel. Minyon abi, minyon. Minyonda çok geri kaldım. Minyon vurabilirsem güzel.
Aa, geldi gene. Geldi gene. Bak beni, bak böyle böyle kesmeye çalışıyor beni. Bak canımı aldı, yarısını aldı. Ha gene ben onu... Ah be, ah be. Ah be kader. Neden ben? Neden ben? Tamam tamam, güzel. Şimdi ya böyle dönüp vursaydı ölürdüm. Dönüp vurmadı, korktu. Dönüp vursa ölmüştüm. Vallahi ölmüştüm. Ama vurmadı. Yanlış yaptı. Daha bundan sonra beni tutamaz. O bu oyunu sattı Tercan.
Aynen maşallah, bayağı baskın oynuyorsun.
Ya Tercancım lütfen. Tabii ki maşallah hayır ama yani lütfen. Ben oynuyorum farkındaysan. E bir de Darius biliyorsun. Mecburen yani karşısında olacağız. Abi kim 4 level kasamamış. Şimdi bunu da alırız. Galiba Tristana ile yer değiştirdiler. Ben burayı beceremiyorum diyerekten mi artık? Ya da iki kişi mi gidelim dediler. Ne yaptılar? Gelin baba, ikinize de. İkiniz de okey. Sıkıntı ne? Gel baba gel. Gel. Devam ki. Hele ki artık iki kişiler, ben daha iyi kasarım. Gelin. Zaten ben 8 olmuşum bile. Gelin, ben zaten kule altını severim çocuklar. Sıkıntı yok. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Aha. Aha, vuramadık. Aa, iki kişi. İki kişisiniz ha. İki kişisiniz ha. Güzel baba. O da sıkıntı yok. Tamam. Oldu. Bir E'ye bakar. Herhangi birinizi bir E ile tutturabilirsem canınızı aldım o zaman, size söyleyeyim. O zaman canınızı aldım çocuklar. Bak zaten onlar yanlışlıkla gidip kule altına giriyorlar. Ondan sonra sıkıntı çekiyorlar. Oh! Ne Q yedin? Ne Q yedin? Şu anda E'ye bakar. İkinizi de alırım tek başıma. Allah'a ikinizi de alırım tek başıma. E'ye bakar arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Bundan sonra ölürüm. Bundan sonra ölürüm yani. Hah, bir tane daha yedi. Abi E'ye bakar ya. Bir E'ye bakar ya. Çekebilsem. İkisi de uzakçı olduğu için ben çekemedikçe onlar benim canımı alıyor. Ne yazık ki gene şey yapamadık. Çok kötü oynadım arkadaşlar. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Yapacak hiçbir şey yok. Çok kötü oynadım. Neyse, sinirleniyorum. Ben çok sinirleniyorum. Ben çok çabuk sinirleniyorum bu oyunda. Ondan sonra hepten düşüyorum. Sinirlenmeye gerek yok. Düşmeye gerek yok. Bu oyun bizde. Şunları alalım. Ya bu var ya, çok güçlüyüm. Vallahi çok güçlüyüm. İkisini de alabilecek gücüm, kuvvetim çok şükür yerinde. Ama çekebilmem lazım. Çünkü ikisi de uzakçı. İkisi de uzakçı. Gel baba, L gel. L gel. Ben çekemem ama sen gelirsin de ben çekemem. Ben çekemem.
Birini öldürdüm. Birini aldım. Onu da sen alırsan ne güzel olur. Tamam güzel. Tamam güzel, geri bas. Geri bas. Benim zırhımı, benim gücümü, benim kuvvetimi kırabilecek ikisinde de güç kuvveti yok. Ama kaçarak oynadıklarından dolayı yakalayamıyorum. Bir ayakkabı çıkabilirsem sanki daha güzel olacak her şey. Şu an gene sıkıntı yok. Yani şu canla o full canlı Tristana'yı ben alırım. Gene alırım. Ama mühim olan bakayım ne çıkmış. Ne çıkmış? İlk itemini tamamlamış bu arada. Ultim yok şu anda. O yüzden biraz geri oynuyorum. Ya uzakçıya karşı oynamayı da harbiden sevmiyorum ya. Gerçekten sevmiyorum uzakçıya karşı oynamayı. Ultim yok ama tutuşturum var. Şunları alalım. Ultim de 15 saniye sonra geliyor. 15 saniye sonra gene E ile çekebilirsem gene alırım ben o adamı. Sadece biraz geri oynamakta fayda var. Sadece tek isteğim çekmek. O adamı çekebilirsem harika. Aha gene geldiler. İki kişi gene geldiler. Abi bana geri bas diyorsunuz da hiç yardıma gelen yok ya. Hiç yardıma gelmeyin aman. Öldüm ben zaten madem ben gidiyorum. Yapacak bir şey yok. Gelen de yok zaten. Abi bak şuna bak şuna. 3 kişiler. Bak bak bu da verdi verdi verdi. Kill verdi kill verdi kill verdi kill verdi. Git baba git sen git ya. Git git. La git. Verecek. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfirullah.
Abi çekebilecek güç kuvvet kimse yok. Zed şimdi birazdan ölecek arkadaşlar. Zorluyor şansını. Zed birazdan ölecek. Olan çekemedik ya be. Neyse yapacak bir şey yok. Flash'ımızı harcadık. Zed ben bak şu an görüyorsunuz Zed öldü. Çünkü Zed şansını zorladı. Aha bak şu adamı çekersem öldürürüm. Hadi hadi yetişirsem. Yetişirsem şu adam ölü. Şu ölü bir adam. Oo bayağı burada kill var. Yatacak bir şey yok. Şuradan gidelim şurayı ittirelim. İyi midden hadi midden tamam midden. Şurada da kule var bir tane. Onu da bir sonrakinde alayım. Tristana burada. Tristana burada. Ben kendi base'ime, kendi tarafıma gidiyorum. Oradan kule almam gerekiyor. Bir tane kule alayım oradan. Tristana burada. Zed gene ölür. Zed gerçekten Zed'i beğenmedim ya. Şu hayvanı alabilirsem iyi vallahi. Şu hayvanı.
Dur bakayım gel lan gel lan. Şu hayvanı almam lazım. Bu hayvanı alamayabilirim bu arada. Çok yani o kadar vurabilecek şeyim yok. Gücüm kuvvetim yok.
Hadi lan. Hadi vallahi alacağım mı lan inşallah. Hadi bakalım. Kimse gelmeden bak, sonra da şurada bir tane kilim var. Şurada oradan bir tane kilim çıkacak. Ama manam kalmadı. Aha, aha aldım. Aldım, hadi az kaldı. Aldım. Bunu bizim jungle'ın alması lazım. Almadı.
Şurada bir killim var ama manam yok. Orada bir kill var. Bak bak geliyor, bana doğru geliyor. Oradaki kill bana doğru geliyor. Yok gitti. Oradaki kill gitti. Şurayı komple ben alabilirsem güzel. Şurayı komple şöyle, aynen çok güzel. La vursana şunlara, vur vur. Tamam base, mid'e gidelim. Baba mid'e gidelim. Geç mid'e geliyorum. Geliyorum babacım, sen rahat ol. Oo Swain de güzel. Swain de güzel. Adamsınız, adamsınız. Bu oyun bizde abi. Bu oyun net açık ara zaten öndeyiz. Tamam çok güzel. Swain de çok güzel. Aa güzel. Güzel. Oyun bizde. Oyun bizde. Oyun bizde. Bana geldi. Çok güzel. Çok güzel. Oha. Oha. O adam nerede ya? Gel baba gel. Şunların hepsini bir şöyle bir alalım. Gel sen de gel. Sen de gel aşkım. Aşkım gel sen de gel. Tamam gel. Tamam tamam koş. Koşun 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 koşun. Haydi haydi çocuklar. Haydi hızlı hızlı. Buradan bir tane kule alacağız altı üstü. Hadi. Hadi kimse bizi görmeden. Kimse bizi görmeden. Bizim Swain güzel oyunu taşıyor. Yok abi ya, yok yani gerçekten olmayacak işler ya. Abi minyonlarda da iş yok, bizim minyonlarda da iş yok. Hadi hadi hızlı. Neyse. Şuradan bir kuleyi aldık. Şimdi buradan büyük ihtimalle Yasuo'yu gördüm map'te. Yasuo geliyor olabilir. Şimdi şuraya tekrar geçelim. Aha Yasuo. Yasuo'yu ben keserim. Yasuo'yu ben keserim. Bakayım Yasuo ne kasmış. Yasuo hiçbir şey kasmamış. Yasuo'yu ben alırım. Gel babacım, nereye gidiyorsun? Şş, vallahi ayıp ediyorsun. Kaçırdık. Abi karakter hızlı bir karakter olduğundan dolayı yakalayabilmek zor. Ama keserim yani. Bak gördünüz. Nasıl kaçtığını siz gördünüz. Anlatmaya gerek yok. Gel babacım gel. Ha, şimdi de ben kaçacağım. Şimdi de ben kaçacağım.
Yeah! Ölsem de alırım birinizi Mike. Ölsem de alırım birinizi. Yasuo'nun aslında gelmesinden anlamam lazımdı. Yasuo böyle az önce tril tril kaçan Yasuo şimdi bir baktım önden önden koşuyor. Yok ya. Mid'den artık hadi gidelim de biz de katılalım kalabalığa. Al işte. Yasuo'ya da ölüyorsunuz ya, helal olsun ya. Vallahi helal olsun ya. Adam tırt ya. Zed de ölür. Bak bak adam 2'de ikisini aldı. Geri... Yemin ederim abi anlamıyorum ya. Sen madem adamdan kaçacaksın niye Q atıyorsun? Ha Zed? Adamdan madem kaçacaksın niye yerini belli ediyorsun? Ben vallahi anlayamıyorum arkadaşlar bu olayı ya. Vallahi anlayamıyorum bu olayı ya. Yani Zed çok mantıksız oynuyor gençler. Çok hiç yani yapmış olduğu hareketlerin hiçbirinde mantık yok bu arada, bilginiz olsun. Şuradan da inhibitor almışız. Çok güzel. Oyun bitti sayılır. Onlar şu anda yapmış oldukları kill almaya çalışmak. Gayet güzel ya. Oyun bayağı bizde.
Eze eze aldınız oyunu ya. Eze eze aldınız vallahi, helal olsun.
Tercan gözünü seveyim. Bak katliam da geldi. 6'ya 3 oynadık zaten. Gayet güzel, zevkli bir oyun geçti. Tabi yendiğimiz için biraz inhibitor daha alıyoruz. Bu oyun bitti. Gel babacım gel. Gel. Ben de şöyle bir tane şaplarım ama adamlar zaten verdi. Çok basit, çok güzel bir oyun oldu. Bayağı basit, eğlendik ya. Gerçekten ezdik. Kendi alanımızda da zaten karşımızdaki adamı ezdik. Gayet güzeldi. Şuradan da Swain gözüme çarptı. Swain'e verelim. İyi lidersin diyelim, hadi bakalım. Oyun efsaneydi. Evet, gayet zevkli bir oyundu. Gençler kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu arada oyunu daha hızlı adapte olabilmem için, biliyorsunuz ara vermiş olduğum bir oyundu. Oyunu tekrardan daha hızlı adapte olabilmem için yorumlarda işte şu itemi alsaydın, şu şekilde oynasaydın, şöyle devam etseydin gibisinden bilgilendirici yorumlar yaparsanız dikkate alır. Sonraki bölümlerde o şekilde o itemlerle devam etmeye çalışırım. Seviliyorsunuz canlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğeni at videomuza. Kanalımıza abone olun ve bizi takip etmeyi de unutmayın. Seviliyorsunuz canlar, dostlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. Bay bay.